Arkadaşlar, canlar, dostlar, gel sıfır beş Cennet Amasya'ya gel. Ama ilk önce saklı bir kentimiz olan, şehrimiz olan, şirin bir şehrimiz olan GÜMÜŞHACIKÖY ilçesine bekliyoruz. Çok büyük sürprizimiz var. Çok özel lezzetlerimiz var arkadaşlar. Herkese iyi tatiller ve afiyet olsun. sıfır beş Cennet Amasya sizleri bekliyor. GÜMÜŞHACIKÖY sizleri daha çok bekliyor. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Gezi var, kültür var, sanat var, festivaller var. İlaveten sosyal sorumluluk projesi var arkadaşlar. Gel sıfır beş Cennet Amasya'ya gel. sıfır beş Cennet Amasya'nın en güzel ilçelerinden olan Gümüşhacıköy'deyiz arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan yılından beri tarihini koruyan şiir, şirin bir şehrimizdir, ilçemizdir arkadaşlar. Saklı bir ilçemizdir. yüz on tane medeniyetlerin yaşadığı, tarihi eserlerin ve tarihi medeniyetlerin olduğu çok özel bir yerdir. Gümüşhacıköy'ün çok özel tarihi yerleri vardır, tarihi eserleri vardır. İlaveten GÜMÜŞHACIKÖY sancağı var, GÜMÜŞHACIKÖY Kızlar Manastırı var. on üçüncü yüzyıldan kalma maden camisi var. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye Cumhuriyeti'ne GÜMÜŞHACIKÖY uçağını hediye etmiştir. İlaveten de on altıncı yüzyıldan kalma Köprülü Mehmet Paşa Camimiz vardır arkadaşlar. Hep beraber Gümüşhacıköy'ü gezeceğiz, dolaşacağız ama herkesi sıfır beş Cennet Amasya'nın GÜMÜŞHACIKÖY ilçesine bekliyoruz. Herkese iyi tatiller. Bunun yanında çok özel lezzetler, yöresel tatlar ve içecekler var arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, Karadeniz bölgemizin sıfır beş Cennet Amasya'mızın ilaveten de Gümüşhacıköy'ümüzün en ünlü bin sekiz yüz doksandan bu yana olan kapalı pazar alanımız var efendim. Görüyorsunuz burası. Her cuma günü saat yedide başlıyor. Bir de saat dörtte de tarihi, e, Ekim pazarımız var. Orada köylülerimizin organik ürünleri var. Orada ürünleri var. Saat yediden sonra da buraya geliyorlar arkadaşlar. GÜMÜŞHACIKÖY pazarı mübarek günümüz olan.
Cuma günü GÜMÜŞHACIKÖY ilçesinin pazarındayız arkadaşlar. Meyve sebzelerin çoğu köylülerimizin, çiftçilerin yaptıkları ürünler arkadaşlar. Tamamen organik ve doğal efendim. Karşımızda da Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri ve ilaveten ay yıldızı kırmızı beyaz Türk bayrağımız var arkadaşlar. Arkadaşlar günlük meyve sebzenin dışında tüm e, gıda maddelerimiz var. Marketlere göre, diğer yerlere göre daha ekonomik, daha uygun. Çünkü burada maliyet düşük olduğu için arkadaşlar. Ve GÜMÜŞHACIKÖY'ün kırk yedi Pare köyümüzün Cuma günü bu pazarımız ve iki pazarımız ortak noktamız oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok özel bir yerdeyiz. GÜMÜŞHACIKÖY ilçemizin Karınca Kadın Kooperatif'in ürettiği on on beş tane kadının e, işbirliğiyle yapılan şey. Ayrıca bunun yanında da Türkiye Cumhuriyeti GÜMÜŞHACIKÖY Belediyesi'nin katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Burada üreten kadınlara teşekkür ederiz. Arkadaşlar GÜMÜŞHACIKÖY Karınca Kooperatif, e, Kadın Kooperatif ürünlerini sosyal medyada mutlaka tamamen doğal, tamamen özel, lezzetli şeyler. Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamayacağınız özel lezzetler efendim. Arkadaşlar GÜMÜŞHACIKÖY ilçemize mahsus saç ekmeği efendim burada görüyorsunuz. Arkadaşlar ürünlerimizi tüm Türkiye'ye ücretsiz e, kargoyla gönderiyoruz. Herkese afiyet olsun. Sipariş vermeyi ve takip etmeyi sakın unutmayınız arkadaşlar. Afiyet olsun. Fatma annemizin, Fatma ablamızın, Fatma hanımefendinin GÜMÜŞHACIKÖY'ün en yöresel yemeği olan saç üçlü ya da yağlı diyorlar efendim. Eğer GÜMÜŞHACIKÖY'e gelip de Amasya'ya gelip de Karadeniz'e bu saç üçlünü yemiyorsanız sakın Türkiye'de yaşıyorum demeyin. Herkesi GÜMÜŞHACIKÖY ilçemize bekliyoruz. Ee, GÜMÜŞHACIKÖY Karınca Kadın Kooperatif sizleri bekliyor efendim. Afiyet olsun. Arkadaşlar GÜMÜŞHACIKÖY ilçemizin özgür ve yöresel ürünü olan saç üçlü ya da yağlı. Görüyorsunuz odun, odunla pişiyor. Tamamen doğal. Eğer Karadeniz'e yolunuz düşerse mutlaka sizi GÜMÜŞHACIKÖY'üne bekliyoruz. Bu özel lezzetlerden mutlaka yiyin. Tamamen örge, organik. GÜMÜŞHACIKÖY Kadın Kooperatiflerin çok değerli e, e, ortakları, çalışanlar yapıyor. Karşımızda da Fatma Hanım Efendi var efendim. Fatma annemiz var. Burada emeği geçen tüm e, kooperatif üyelerine, annelerimize, ablalarımıza, hanımefendilere teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar Cuma pazarımız, GÜMÜŞHACIKÖY'ün pazarımız dünyaca meşhurdur. Görüyorsunuz. İğne atsanız yere düşmeyecek. Çok yoğunluk var, şeylik var. Merzifon'dan, Çorum'dan ve GÜMÜŞHACIKÖY'ün kırk yedi Pare köyünden gelenler var efendim. Görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Karadeniz'e gelenler hepinizi Cuma günü GÜMÜŞHACIKÖY'ünün meşhur çok özel pazarına bekliyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun, iyi tatiller.
Arkadaşlar Atatürk Kültür Parkımız sabah sekizden akşam ona kadar açık arkadaşlar. Arkadaşlar çocuk parkımız var. İlaveten parkımızın en çok güzel tarafı da çizgi romanımız olan Şirinlerin güzel maketleri var arkadaşlar. Çocukların en çok sevdiği özel yerlerden biri efendim. Atatürk Parkı'na herkesi bekliyoruz. Çok özel lezzetler, özel tatlar ve özel içecekler var arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar Atatürk Kültür Parkı'nda iki tane pırıl pırıl çocuklarımızla karşılaştık. Bu çocuklarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin ve Türk milletinin aydınlık geleceğidir. İsmi Emine Hatun Beşiktaşlı. Türkiye'nin sevgilisi olan Beşiktaşlı. Diğer e, çocuğumuz da Yusuf Emre de, o da Avrupa Fatihi Aslan Galatasaraylı abicim. Bunların en güzel tarafı abi dedi, çöplerin yeri yer değil dedi. Çöplerin yeri e, çöp kutusu dedi. Bu Emine Hatun kızımız ve Yusuf Emre çocuğumuzu yetiştiren anne babamıza, büyüklerimize teşekkür ederiz. Evet çocuklar, gençler, büyükler, çöplerin yeri her zaman çöp kutusudur. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar ilçemizde Zübeyde Hanım Caddesi'nde çok hanımefendi, çok çalışkan, çok güler yüzlü bir e, üreten kadınımız var. İrem hanımefendi, gencecik. Bunların sayesinde doksan kuşağı ve iki bin kuşağı, iki bin kuşağı Türkiye iki bin elli beş yılında en güçlü, Türkiye'yi dünyanın en güçlü beş devleti olacak. Bu e, İrem hanımefendi, genç kızımız böyle el işi yapıyorlar. Bu İrem hanımefendi sosyal medyadan mutlaka takip edin. Türkiye'nin her tarafına gönderiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok özel şeyler yapıyor. Evet, sosyal medyadan takip edebilirsiniz. İrem hanımefendi güler yüzünden, çok güzel ikramından dolayı teşekkür ederiz. Yolu açık olsun, hayırlı işler. Arkadaşlar doğal ve organik dondurma yemek istiyorsanız Zübeyde Hanım Bulvarı'na bekliyoruz arkadaşlar. Çok özel pastalarımız, özel tatlarımız ve özel lezzetlerimiz var. Ayrıca güler yüzlü hizmetimiz var arkadaşlar. Afiyet olsun. Arkadaşlar Adem Ustası, Adem Ustası'ndan lezzetler istiyorsanız Zübeyde Hanım Bulvarı'ndayız. Organik dondurma istiyorsanız, saf köy sütü, en kalite unlu muhalep istiyorsanız, taze meyvelerinden dondurma istiyorsanız Adem Usta sizi bekliyor. İlaveten çok özel tatlıları ve pastalar var. İlaveten çok güler yüzlü hizmeti var efendim.
Adem Usta'nın iki tane güzel özelliği var efendim. Hizmetinden ve güzel kalite üründen ilaveten burada zi-, e, sigara hizmetli çöp kutumuz var. Bu çok güzel. İlaveten burada engelliler için, yaşlılar için, akülü arabalar için böyle çok güzel, e, siyah kaymaz bant var. Bu güzel titizliğinden dolayı Adem Ustamıza teşekkür ederim. Bir de müşteriler için kırmızı halı döşemiş. Bu da çok romantik katıyor. Arkadaşlar ilçemizde Azar annemizin, hanımefendi, üreten kadınımızın çok özel kokoreç yeri var efendim. Çok özel lezzetler var. İlaveten de güler yüz hizmet var. Burada çok güzel bir söz var. Ne demek kokoreç sevmiyorum? Halkın gerçek sanatçısı olan Şener Şen'in çok güzel özel bir şeyi. Özel lezzetler istiyorsanız herkesi buraya bekliyoruz. Zübeyde Hanım Caddesi'nde bir bulvarındayız. Arkadaşlar ailece bekliyoruz. Sabah on ikide başlıyor. Gece bir ikiye kadar devam ediyor. Herkese afiyette. Böyle bir lezzeti hiçbir yerde yememişsinizdir. Afiyet olsun canlarım, arkadaşlarım. Arkadaşlar GÜMÜŞHACIKÖY uçağı bin dokuz yüz otuzlu yıllarında GÜMÜŞHACIKÖY halkımızın Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türkiye bağışladığı uçak efendim. Bu uçağımız özgürlük anıtı olduğumuz parktayız arkadaşlar. Tam GÜMÜŞHACIKÖY ilçemizin tam merkezinde efendim. Herkesin nefes aldığı çok özel parklardan biri. Arka-, arkadaşlar ilçemiz tarım ilçesi olduğu için burada köylülerimizin çok özel bir anıtı var arkadaşlar. Biliyorsun ki Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletin ve Türkiye'nin efendisi her zaman çiftçiler ve köylülerdir arkadaşlar. Emin Efendi Parkımızın içinde de en güzel olan, e, havuzumuz var, şelalemiz var arkadaşlar. Biliyorsun ki su insanlara huzur ve güvenç, güç verir arkadaşlar. Parkımızın da sol tarafında da oyun parkımız var efendim. Burada her yaştaki çocuklarımıza uygun çok özel oyuncu, oyun, oyun parkımız var arkadaşlar. Oyun parkımız var. No parkımız var. Çok özeldir efendim. Arkadaşlar bin sekiz yüz doksan yılından kalma tarihi şelalemiz var, değirmenimiz var, tarihi köprülerimiz var efendim, görüyorsun. Parkımızdaki ilaveten ağaçlarımız yaklaşık yüz yüz elli yıllık efendim. Gerçekten hem insanlara hem doğaya çok büyük güç ve kuvvet veriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da yine köylü kadınlarımız var, çiftçi kadınlarımız var artık. Ayrıca burada Arkadaşlar burası da ilçemizin en güzel köşesi efendim. Görüyorsunuz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Ay Yıldızı kırmızı beyaz Türk bayrakların posterleri var, bayrakları var görüyorsunuz. Ağaçlarımız renkli renkli. İlaveten de Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızın çok özel anıtı var, heykeli var. İlaveten çok güzel sözü var. Ne diyor? Birlik ve beraberlik ölümden başka her şeyi yener. Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız sonsuza dek her yerde yaşıyor. Arkadaşlar burada anne kız oturan bir e, gencimiz ve e, hanımefendimiz var, annemiz var. Buranın ismi Oturma Parkı arkadaşlar. Böyle çok güzel otantik ışıklandırmalar var. İşte karşı tarafta tribünler var. Burada özel etkinlik, etkinliklerin ilaveten de konserlerin düzenlendiği çok özel bir yer. Herkesi ailece buraya bekliyoruz. Ama buraya geldiğiniz zaman ne olur çöpleri yere atmayın. Bu gibi yerleri, parkları, şehitlikleri tertemiz tutalım. Diyoruz ki çöpün yeri her zaman çöp kutusudur arkadaşlar. Arkadaşlar parkların, parkımızda dostlarımız olan, arkadaşımız olan hayvanlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz, kuşlarımız, tüm canlılarımızın çok güzel romantik müzikleri var. Hem sabah çok güzel oluyor, hem akşamları çok güzel oluyor. Nefes almak istiyorsanız bu parkımıza, özel parkımıza bekliyoruz efendim. Burada ayrıca çok özel lezzetler var, özel tatlar var. Herkese afiyet olsun. İyi eğlenceler. Arkadaşlar, Gümüş, GÜMÜŞHACIKÖY ilçemize geldiğiniz zaman temiz hava, özel lezzetler, özel tatlar istiyorsanız, hayvanlarımızın güzel e, müzik sesi e, duymak istiyorsanız hepinizi Cumhuriyet Kafe'ye bekliyoruz. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız gece gündüz gezmeye dolaşmaya devam ediyor. Evet, ilçemizin on altıncı yüzyıldan kalma Saat Kulesi ve Bedesten arkadaşlar. Bugünkünün alışveriş merkezi. Arkadaşlar burası da Hacı Nazır Baba, yani Hacı Ahmet Çelebi Türbesi efendim. Görüyorsunuz. Çok değerli, çok saygıdeğer bir insanımız. on altıncı yüzyılda yaşamış bu değerli insanımız. Yine ilçemizin tarihi eserlerden biri olan Büyük Hamam, yine on altıncı yüzyıldan kalma arkadaşlar. Hem kadınlarımıza hem erkeklerimize hizmet eden çok tarihi bir hamamımız arkadaşlar. Tarihi Büyük Hamamımız sabah altıdan gece on bire kadar üç yüz altmış beş gün hizmet veriyor arkadaşlar. Burada da yaşayan sağ tarafta türbedeki ve sol tarafta da Büyük Hamam'ın tarihçesini anlatıyor, özellikle anlatıyor. Alt tarafta da e, İngilizcesi var, yabancı dili var arkadaşlar. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti GÜMÜŞHACIKÖY Yerel Eylem Grubu'na, derneğine teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle tarihi olan yerler her zaman e, temiz Türkçeli, açıklamalı ve İngilizce istiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Karadeniz'e geldiği zaman mutlaka Gümüşhacıköy'e bekliyoruz. Hasan abinin çok özel kırmızı elma, misket elmanın özel semaver çayından mutlaka için. Böyle bir çayı hiçbir yerde içmemişsinizdir. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, Türkiye'de ilk ve tek olan takım takım tuvaletli olan bir pazarcımız var. altmış beş yıldır pazar yapıyor arkadaşlar, görüyorsun. Takım tuvalet. Dursun babamız, Dursun beyefendimiz. Ayrıca sanat
Haydi kale haydi haydi, senden korkum yok, senden korkum yok.
sanatçı yönü var arkadaşlar.
Eller başında dursa neyleyecek, alacağı bir can bir can, o da var bende. Etini kemikler soysa neyleyecek, İpin dört ucunu atmışım suya, atmışım suya, vurarım bir deyi çıkarayım aya.
Hoppa!
Önümde uçurum bir büyük kaya, günde beş yüz kere dövse neyleyecek? Bu kasap der saçım saçım akar karalar, akar karalar.
Alkış, alkış, alkış!
Feleğin derdinde bitmez çarem var.
Alkış!
Benim gönlümdeki altın pareler doksanından sonra.
bin sekiz yüz doksandan bu yana saklı bir ilçemiz olan, şehrimiz olan Gümüşhacıköy'den çok özel lezzetler, özel tatlar, sürpriz ve yöresel yemekler için hepinizi GÜMÜŞHACIKÖY, GÜMÜŞHACIKÖY ilçemize, yani sıfır beş Cennet Amasya'ya bekliyoruz. Gel Gümüşhacıköy'e, gel Gümüşhacıköy'e. Bugüne kadar gördü, gösterdiğiniz ilginize, alakanıza sonsuz teşekkürler. Değerli, e, olumlu ve olumsuz tüm fikirler için teşekkür ederim. Bizi takip etmeyi sakın unutmayınız. yedi yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün yoldayız arkadaşlar. Herkese iyi tatiller, iyi gezmeler. Bizi takip etmeyi sakın ama, sakın ama, sakın ama unutmayınız. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beş sizleri çok seviyor.